Merhabalar, ben Sinem Kutlu. Eğer Polonya'da hazır, kazandıran ve oturmuş bir restoran arıyorsanız bu video tam size göre. Bugün sizlere Varşova'ya çok yakın bir bölgede yıllardır bulunduğu bölgenin en çok tercih edilen restoranlarından biri olan çok özel bir işletmeden bahsedeceğim. Bu restoran tam yedi yıldır aktif olarak çalışıyor. Pizza, kebap, ızgara yemekler, tatlılar ve vejetaryen seçenekleriyle çok geniş bir müşteri kitlesine sahip. Hem paket servis hem de restoran içi servis için son derece uygun. Yani tek bir gelir modeli değil, iki ayrı kazanç kapısı sunuyor. Bulunduğu lokasyonun bir numaralı uğrak noktası. Gün boyu yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu, bilinirliliği yüksek bir bölgede yer alıyor. En önemli avantajlarından biri de kira sözleşmesinin iki bin otuz yılına kadar devam etmesi. Aylık kira bedeli yedi bin altı yüz zloty. Devir bedeli ise üç yüz elli bin zloty. Yani sıfırdan bir restoran açmanın maliyetleriyle, riskleriyle uğraşmadan hazır müşteri, hazır sistem ve çalışan bir işletmeyi devralmış oluyorsunuz. Eğer Polonya'da karlı bir restoran yatırımı düşünüyorsanız lütfen benimle iletişime geçin. İyi günler diliyorum.